Seyirciler, çok hareketli bir sektör var. O da otomotiv tarafı. Hatta pandemi döneminde, bu normalleşme döneminde çok ciddi bir talep oluştu. Sıfır araç bulmakta zorlanan bir aslında yatırımcı kesimi var, bir müşteri kesimi var. İkinci araçlara da bu durum yansımış durumda. O yüzden sıfır araç tarafı şu an son derece önemli. Yani araç geliyor mu bayiye, gelecek mi yeni araçlar? Birçok kişi buradan haber bekliyor. Sırada yazdıranlar var elbette. Şimdi Otomotiv Yetkili Satıcıları Derneği OYDER'in başkanı Sayın Murat Şahsuvaroğlu'yla konuşacağız, sohbet edeceğiz. Hoş geldiniz Murat Bey.
Merhaba Murat Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şöyle bir başlık attık. Otomotiv şu an yaz tatili yapmıyor. Yani öyle bir hareketlik gözlemleniyor ki tam da tabii normalleşme öncesi kapalı kaldığımız bir süreç vardı. Dünyada da aslında otomotiv talebinin azaldığı bir süreçten bahsediyor. Birçok yatırımlar dünya durdurmuş durumda ama biriken bir talep mi var? Ve orada özellikle Haziran ayı nasıl geçti, Temmuz'a nasıl girdik bu anlamda?
Evet, sizin de ifade ettiğiniz gibi 2-3 ay sektör ister istemez pandemi neticesiyle durmuştu. Haziran ayına sektör özellikle 0,49 faizin, faiz kararının otomotivdeki 0,49'un yeniden uzatılması kararıyla beraber otomotiv sektörü Haziran ayına gerçekten çok hızlı başladı. Geçen sene Haziran ayında 42.688 adet olan rakamı bu sene Haziran ayında kabaca 71.000 adede taşıdık. Otomotiv sektörü Haziran Haziran baktığımızda geçen seneyle bu sene arasında %66.3'lük bir artış yaşadı. Bu Haziran ayı geçmiş senelere kıyasla şunun özellikle altını çizmek istiyorum. 2010 ile 2017 arası otomotiv sektörünün ortalama yıllık pazarının 850-880 bin olduğu rakamlardı. O dönemin Haziran ortalaması genelde 76 bin mertebesindeydi. Şu anda biz 71 bini yakaladık. Demek ki pazarın o yüksek adetli, yüksek tempolu yıllarının Haziran'ına yaklaşmış olduk.
Peki yıl sonu beklentilerini, yani 2020 toplamındaki beklentileri etkileyen bir hareket mi bu ve ne kadar beklentiniz var?
Tabii biz 2020'ye girerken biriken bir talep vardı. Bu da nereden birikmişti? 2018 Ağustos'unda itibaren aslında birikmeye başlamıştı. 2018'de pazar 620 bine, 2019'da pazar 480 bine gerilemişti. Biz o iki senenin 2020 ile beraber tekrar toparlanacağını öngörüyorduk. Pandemi buna bir miktar engel oldu. Bir miktar sektörü duraksattı. Fakat Haziran ayı özellikle kamu bankalarının 0,49 kararıyla beraber Haziran ayıyla birlikte biz bu seneyi hesap ettiğimizde inşallah 650, 680 hatta 700 bini telaffuz ediyoruz. 700 bin adetle bu sene otomotiv sektörü iç pazarda 700 binleri görür diye ümit ediyoruz. Ümidimizi o yönde korumaya çalışıyoruz. Tabii tekrar bir dövizde herhangi bir şey olmasa, ekonomimize dışarıdan tekrar bir saldırı olmasa veya işte ikinci dalga diye tabir edilen Allah korusun tekrar iş yerlerimizi, fabrikalarımızı kapatacağımız bir durum olmazsa biz 700 bini bu sene otomotiv sektörü görür diye düşünüyoruz.
Şimdi birçok kişi bayilerde araç bulamamaktan şikayetçi. Yani almak istiyoruz ama hani sıraya girmek zorunda kalıyoruz doğal olarak tabii ki. Peki Temmuz ayına girdik. Yaz ayları artık ilerliyor. Yazın ortasına doğru yaklaşıyoruz. Bayilere yeni araç girişi başlıyor mu? Veya şöyle diyebiliriz. Bu arzla talebin doğru noktada buluşacağı, yeterince yani aracın bayilere geleceği süreç tam olarak ne zaman başlayacak?
Üstad tabii burada biz hep Eylül ayını işaret ediyoruz. Çünkü gerçekten bütün bir lojistik değer zinciriyle birlikte stop eden bir sanayiden bahsediyoruz. Önemli bir sanayiden bahsediyoruz. Ve ortalama hızla giden bir sanayiden bahsediyoruz. Birdenbire bütün frene basıyor, dükkanı kapatıyor, fabrikayı kapatıyor, yan sanayi kapanıyor. Şimdi yeniden bunu açıp tekrar ortalama sürate, ortalama değerlere gelmesi birkaç ay zaman istiyor haliyle doğal olarak. Biz Eylül ayında arz ve talepin birbiriyle kesişeceğini hep beraber, hep birlikte göreceğiz. Çünkü gerçekten adetler de oraya doğru kendini taşıyor. Biz Eylül ayında bulunurluk noktasında tüketici istediği aracı showroomlarda bulabileceğini öngörüyoruz.
Peki ÖTV tarafına beklentiniz var mı? Genelde piyasa hareketlendirici bir hareket olur ya bir hamle olur ÖTV indirimleri ama hani piyasada çok hareketli, böyle bir dönemde soranlar da oluyordur ÖTV inecek mi diye.
Evet.
Orada nasıl bir beklenti var sizde?
Aklın yolu bir. Siz de ifade ettiniz. Yani piyasanın bu kadar hareketli olduğu dönemde ÖTV indirimi kabul edilemez bir durum veya bizim talep etmemiz doğru değil. Sonuçta devlet de bizim devletimiz. Devlet de sonuçta topladığı vergilerle sistemi döndürmeye gayret ediyor. ÖTV indiriminin oluştuğu hallere baktığınızda ÖTV indirimi gerçekten pazarın tamamen kapanması noktasına geldiğinde ÖTV indirim hurda teşviği gündeme geliyor. Yani 2018'in Eylül ayında biz hükümetimize müracaat edip ÖTV indirimi talebinde bulunduğumuzda haftalık 3 adet 5 adet araç satılıyordu Türkiye genelinde. Haftalık 5 adet araç satılan bir noktadan şimdi aylık 71 bin adet satılan bir noktaya gelmişiz.
Dolayısıyla ÖTV şartı, hurda araç şartı, bunların zemini oluşmadan böyle bir beklentiye girmenin açıkçası bir anlamı yok. İnşallah tekrar o zemini de bulmayız. Her şey yolunda gider. Herkes istediği aracı alır. Burada en önemli şey faiz desteğinin devam etmesi. Çünkü gerçekten belirleyici bir şey 0,49 faiz. 0,49'un devam etmesiyle birlikte sektör ciddi manada kendini yukarıya taşıyacaktır. Çünkü sektörün önemli bir istihdam gücü var. Sektörün önemli kaliteli bir istihdam var. Bunun devam etmesi adına bu faiz desteğinin biz devamını sizin aracılığınızla bir kez daha ifade etmek istiyoruz.
En büyük beklentiniz bu herhalde. Otomotiv Yetkili Satıcıları Derneği OYDER Başkanı Sayın Murat Şahsuvaroğlu, çok teşekkürler yayına katkınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Sayın Şahsuvaroğlu neredeyse